Myswordsmen'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün C S G O'ya gelen dev update'i inceliyoruz. Bunu dördüncü defa çekiyorum videoyu ama bu sefer daha kaliteli ve daha güzel olacak. Bu update arkadaşlar saat dörde çeyrek kala, gece dörde çeyrek kala gibi geldi. Ee, seksen megabayt büyüklüğünde bir update'ti ve yeni bıçak skinleri. Yeni kasayla beraber yeni bıçak skinleri geldi. Çok heyecanlıyım şu an. Çok güzel bir update bence. Ee, bazı arkadaşlar için oyun Wolf diye döndü. Wolf diye dönmüş olabilir. Ama ben çok hoş bir, e, yenilik. Burada yeni skinleri görüyorsunuz. Gamma Doppler, Freehand, Lore çok hoş duruyor. Autotronic, <laughs> telaffuzunu her ne kadar yapamasam da. Bright Water, parlak su, Black Lemonade, kara parke yok artık. Bence ben şu ikisi, şu M dokuz ve ay, M dokuz ve Bayonet çok hoşuma gidiyor. Bunları almak istiyorum. Lore'lar da bence çok pahalı olacak ve alamazsınız <laughs> falan diyeyim. Ee, arkadaşlar sonra bu kasayla beraber gelen yeni skinlere de bakalım. Glock on sekiz Vestal Rebel geldi. Çöl isyancısı. Kırmızı skin çok hoş. P iki bin Imperial Dragon geldi. İmparator Ejderha. Pembe skin. Bu da müthiş. P iki bin kullansam almak isterdim. Ee, Gamma Case'le beraber Scar yirmi Bloodsport geldi. Çok hoş duruyor. Gerçekten çok hoş duruyor. Ama pembe skin Scar için değer miydi? Bence değmez pembe skin. Bak geldi. Ve beklenen skin. Bu zaten onaylanmıştı. Aşağı yukarı bilmiyorum iyisi. Bu skin zaten daha önce onaylandı. Gelecekti. Belliydi. Pembe skin olarak geldi. Çok hoş. A P Phobos. Ben bunu pek beğenmedim. Hoşuma gitmedi. Ama mor olması herkesin alabileceği anlamına geliyor. altı yedi lira civarında fiyatı gider diye düşünüyorum. Revolver Reboot geldi, Reboot geldi. Bu bence Revolver'a değişik bir açıdan bakmışlar ve hoş durmuş. Mekanik durmuş. Benim hoşuma gitti. Mor skin. A U G Aristocrat geldi. <laughs> Aristocrat. Arist Aristocrat. Eh, söylemedim. Bu skin geldi. Great by Theo. Mor skin. Save of Flame Light. Benim pek hoşuma gitmedi. Aslında güzel. Sport bir skin gibi duruyor bence. Mor skin. Save Off. Ne kadar kullanırız şaşırırız. Ve P doksan Chopper geldi. Benim aslında hoşuma gitti. P doksan kullansam alır mıydım bilmiyorum. Mor skin iki üç lira civarında döner piyasası diye düşünüyorum. Bu şey, e, five seven benim çok hoşuma gitti. Bence çok tatlı bir skin ve mavi skin. Violent Daimyo. <laughs> Çok tatlı bir skin. Ben bu skin'i alacağım.
P X ile Ironclad ee, benim pek hoşuma gitmedi açıkçası. Dandik. Mavi skinmiş. Nova Exo. Ee, benim hoşuma giden bir skin. No ama bunu alabilirdim. Ama gerek duymadım. Ee, işte P P Bizon Harvester bu bence bir altmış kuruş civarında falan döner, kırk kuruş. Üzerinde işlemeler var ve eski bir skin gibi durmuş, yani eski bir silah gibi duruyor. Factory New bile eski duruyor. Bazı Scar gibi duruyor. Benim pek hoşuma gitmedi. Merchant Carnivore. Carnivore. Bu bana açıkçası katliam skin'i hatırlatıyor. kırk kuruş civarına döner diye düşünüyorum. Tec nine Ice Cap. Bu da açıkçası kötü bir skin değil. Ve mavi herkes alıp kullanabilir. S G beş yüz üç Aerial bence güzel bir skin. Ee, şeyden bana daha çok şey aç hatırlattı. Deagle Slant vardı. Onda da böyle kanatlar vardı. Benim hoşuma gitti bu skin. Ama pek bu silahı kullanmıyorum. Var. Ve Knife. Yeni Knife Finish. Lore Knife. Bence çok hoş bir knife. Yeni knife'lar. Black Laminate. Bu da çok güzel duruyor bence. Autotronic çok hoş. Bu daha çok mekanik havası vermiş silaha. Ee, ay. Ben nerede onlar? Ha. Ben Bright Butter'ları beğenmedim. Bence alazlanmış gibi bir şey olmuş. Yani alazlanmış skin gibi. Hoşuma gitmedi. Freehand benim çok hoşuma gitti. Beyaz ve mor böyle bu tam çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Çok da güzel. Ve Gamma Doppler. Bu bana Emerald hatırlatıyor. Bildiğiniz hani mesela Doppler Emerald gibi P S dört, P S üç, P S iki var ya. Mesela Doppler Ruby'si, Doppler Sapphire varken bence Doppler Emerald olmalıydı. Ama Gaben öyle düşünmemiş. Gamma Doppler yapmış. Bunlar da yeşil Doppler'lar. Bunu da görmüştük. Arkadaşlar ve C S G O bu update ile beraber silahlarda az bir silahta değişik, ses değişikliği geldi. Bu özel olarak ağır silahlarda Negev, M iki yüz kırk dokuz, M iki yüz kırk dokuz ve Mag yedi. Mag yedide ses değişikliğine gidildi. Negev ve Mag yedi Mag yedideki ses değişikliği benim hoşuma gitti. Bence güzel bir ses değişikliği olmuş. M iki yüz kırk dokuza bakmadım. Ona da birazdan beraber bakacağız zaten. Şimdilik burada işimiz bu kadar. Şimdi oyuna... Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Öncelikle size Mag yedi ile başlamak istiyorum. İşte değişen Mag yedimiz. Şurada pek değişiklik yok ama sıkınca göreceksiniz ki Bence bu sesi daha hoş. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Yeni M iki yüz kırk dokuzun sesi gerçekten aslında bir tane, yani gerçek bir makine tüfeğin sesine daha çok benzemiş bence. Bakın şimdi. Artık mermi bitişlerini bile yapmışlar. Mermi bitince gerçek anlamda bitme sesi bile geliyor. Buna göre de geçerli. Hop bakın. Mermisi bitti. Şimdi Negev'e bakalım. Negev sesi de bence çok tatlı olmuş. Değişik olmuş gerçekten açıkçası. Sert biraz bence. Pota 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 pota. Bu seslere, bu seslere alışmak biraz zor olacak bence ama aynı şey Negev'de geçerli arkadaşlar. Bu seslere alışmak biraz zor olacak ama bence zamanla alıştıktan sonra hepsi daha güzel olacağını ben tahmin ediyorum. Open your eyes. Allah hepimiz. Evet, böyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir şey ekleyecek olursam ben zaten eklemiş olurum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bunun için gece dörtten beri ayaktayım. Hadi iyi geceler veya ne zaman izliyorsanız iyi günler dilerim.